Gerçekten özellikle yaşadığımız afetlerde en yakın çalışma arkadaşlarımız bizim hep mühendis kardeşlerimiz oldu. Ve aldığım her görevde de onlarla omuz omuza mücadele ettim. Konya'mızı, Konya'mızın tüm insanlarını gururlandırmak ve ülkemize hizmet etmek adına Elazığ'da, Malatya'da ve İzmir'de yaşadığımız depremlerde hemen buradaki mühendis kardeşlerimizle birlikte soluğu afet alanlarında aldık. Antalya ve Muğla yangınları, Giresun, Trabzon, Rize, Bartın'da, Kastamonu'da, Sinop'ta yaşadığımız sellerde hepsinde gittik. Sarı çizmelerimizi giydik. Başımıza baretimizi taktık ve orada gece gündüz seferberlik anlayışıyla, şuuruyla yeni yuvalarımızı mühendis kardeşlerimizle birlikte inşa ettik. En son milletimizi yasa boğan asrın felaketini yaşadık 6 Şubat'ta. 11 ilimizi, 14 milyon vatandaşımızı etkileyen bir felaketle karşı karşıya kaldık. Gerçekten çok zor bir süreçti. Acısı daha dün gibi içimizde, yüreğimizde. Ve o acı değerli arkadaşlar tarif edilemez. Orada enkazdaki koşuşturmaları mı, ağıtları mı, orada yakınlarını kaybeden vatandaşlarımızı mı, hangisini anlatsam bilemiyorum. Ama o zor günde de biz yine mühendis kardeşlerimizle sahada omuz omuza koştuk, koşuşturduk. Ve belki tarihte eşi benzeri olmayan bir anlayışla 3 ayda 180 bin konutun inşasını başlattık. 3 ayda. O gün elimizi sımsıkı tuttuk ve oradaki vatandaşlarımıza bir söz verdik. Bu işler bitene kadar, orada 11 ilimiz ayağa kalkana kadar o eli sımsıkı tutacağız dedik. Bırakmayacağız dedik. Hep birlikte o 6 Şubat sabahı başlattığımız mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz dedik.
Hamdolsun bu anlayış ve motivasyonla çalışıyoruz. Koşuşturuyoruz. Depremin üzerinden geçen zaman içerisinde yüzlerce yabancı mevkidaşımızla değerli hemşehrilerim ikili görüşmeler yaptık. Kendileri de bize hep Avrupa ülkelerinde yaşadıkları sellerin bile izlerini silemediklerini, bizim adeta bir ülkeye yetecek kadar konut yapıyor olmamızı ve bunu da halkımıza sunuyor olmamızı gerçekten takdirle karşıladılar. Bizim azmimize, gayretimize hayran kaldılar. Dünyaya parmak ısırtan bu çabamızı çok daha büyük bir hızla, motivasyonla devam ettiriyoruz. Ve şu ana kadar 155 bin konutumuzu alnımızın akıyla çalışarak, emek vererek oradaki mühendis kardeşlerimle, işçi, emekçi arkadaşlarımla birlikte teslim ettik. İnşallah 10 gün sonra, yani 2024 yılı sonu itibariyle 200 bininci yuvamızın anahtarlarını da kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve inşallah 2025 yılının sonunda orada 11 ilimizde evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak. Bu motivasyonla çalışacağız ve 22 yıldır millete verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin 81 iline, Konya'mıza, Konya'mızın 31 ilçesine, köylerine, mahallelerine bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli hocalarım, Allah'a ne kadar hamd etsem azdır. Sizler Konya'nın, Karapınar'ın bir evladını okuttunuz, mühendis yaptınız. Hem Konya'ya hem de ülkemizin tüm şehirlerine hizmet etme şerefine erişmesine vesile oldunuz. Sadece Konya'nın değil, Gaziantep'in, Kahramanmaraş'ın, Malatya'nın, Hatay'ın hemşerisi olma onuruna ulaştınız. İnanın ben de Sizin üzerimizdeki hakkını ödemek adına, hemşehrilerimizin, şehrimizin hakkını ödemek adına gittiğim her yerde, orada Konya'nın 1000 yıllık değerlerini, sizin engin hoşgörünüzü ve sevginizi götürmeye çalışıyorum. Ve ne yapıyorsam yapayım, memleketim adına, Konya adına, sizler adına yapmaya gayret gösteriyorum. Konya için, Konyalılar için ne yapsam az görüyorum. Bu yüzden de ne zaman Konya'ya gelsem elim dolu olarak gelmeye gayret gösterdim. Başkanlarımızla, teşkilatlarımızla, vatandaşlarımızla görüşüyor, ihtiyaçları tespit ediyor, birlikte planlıyor, harekete geçiyor ve eserlerimizi bir bir inşa ediyoruz. Benim gayretim de, hedefim de, sevdam da hep bu oldu, hizmet oldu, eser oldu, hemşerilerimizi mutlu etmek oldu. Bugün şükürler olsun sadece Konya merkezde değil, Karapınar'dan Hadim'e gittiğinizde, Seydişehir'den Akşehir'e tüm ilçelerimizde eserlerimizi görmekten dolayı duygulanıyoruz, şeref duyuyoruz. Bugün şöyle şehrimize baktığımızda ecdat yadigarı Mevlana Meydanımızı ve çarşımızı Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber ihya ettik. 1000 yıllık Selçuklu mirası Alaaddin Camii ve çevresindeki o görüntü kirliliğini tamamen ortadan kaldırdık. Evlatlarımızın neşeyle koşup oynadıkları millet bahçelerimizi hem merkezde hem de ilçelerimizde hemşehrilerimize armağan ettik. Esnafımızın çok daha konforlu bir alanda çalışması için Türkiye'de ilk olan Konya Sıfır Atık Sanayi sitemizi inşa ettik. Yaklaşık 32 bin sosyal konut projesi, dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için konut projelerini gerçekleştirdik. Parklara, kentsel dönüşüm projelerinden çevre yatırımlarına, altyapıdan üst yapıya ne yaptıysak işte buradaki siz değerli mühendis kardeşlerimizin emekleriyle, alın teriyle yaptık.
Ben buradan tüm hemşerilerimin huzurunda söz veriyorum. Dün nasıl Konya'mızın sanatında, sporunda, yeni yuvalarında, parklarında, bahçelerinde iz bıraktıysak, bundan sonra da Konya'nın ihtiyacı olan her alanda mührümüzü vurmaya, eser üretmeye, eser siyaseti yapmaya devam edeceğiz.